Ateist birisi Cumhurbaşkanı adayı olsaydı oy verir miydiniz?
Kesinlikle hayır.
Neden?
Burası 600 sene biz Avrupa'yı yönettik. Ateistlikle yönetmedik. İslamiyet'le yönettik. Burası İslam ülkesi. Ateistin ne işi var burada?
Ateist birisi Cumhurbaşkanlığına adaylığını koysaydı o kişiye oy verir miydiniz?
Vermezdim ama fikirlerine saygı duyardım. O bana saygı duydukça.
Ateist birisi başkanlığa aday olsaydı ona oy verir miydiniz?
Evet, verirdim.
Neden?
Yani çünkü bu işin dinle alakası yok.
Ateist birisi başkan adaylığına katılsaydı oy verir miydiniz?
Adım Mehmet Bayraktar. Hayır, oyumu veremem maalesef.
Neden?
Dinsiz olduğu için nasıl vereyim ya?
Ateist biri Cumhurbaşkanlığına aday olsaydı oy verir miydiniz?
Hayır.
Neden?
Ateist biri nasıl yöneteceği belli olmaz. Ülkeyi yönetemez bence.
Ateist biri Cumhurbaşkanlığına aday olsaydı oy verir miydiniz?
Yeter ki insan haklarına saygılı olsun, insan olsun, tamam mı? Ne olmasın? Ne olmasın?
Ateist birisine oy verir miydiniz?
Cumhurbaşkanı olarak mı?
Evet, adaylığını koysaydı.
Verirdim tabii. Yani şunu şöyle düşünmek gerekiyor. Mustafa Kemal Atatürk'e genelde kızan insanlar vardır. Din işiyle devlet işini birbirine karıştırmama konusunda. Bu konuda bence çok doğru bir harekette ve hamlede bulunuyor. Günümüz gerçeği zaten görüyoruz ki ülkemiz tarikatlarla dolu ve tarikatlar da kötü oluşuma ve ülkeyi sömürmeye hiçbir şekilde bir faydası olmaz bu ülkeye. Mesela şöyle bir göz önünde bulundurabilirsek, mesela Mansur Yavaş. Ben o adamı çok takdir ve de gönülden kutluyorum. Çünkü tamamen vicdanıyla ve de insafetiyle, insanlığı yönünden hareket ediyor ve hizmet sunmaya çalışıyor. Öyle bir cumhurbaşkanlığı bence bu millet hak ediyordur.
Ateist bir Cumhurbaşkanlığı adaylığını koysaydı oy verir miydiniz?
Ben herkesin görüşüne karşı saygılıyım. Yani ateist de olsa, başka bir dinde de olsa saygı duyarım. Yani nasıl diyeyim, iyi yönetirse veririm yani.
Siz peki?
Yok, ben inançlıyım, vermem.
Ateist biri Cumhurbaşkanlığına aday olsaydı oy verir miydiniz?
Çok şükür Allah'a memnunum.
Ateist biri Cumhurbaşkanlığına aday olsaydı oy verir miydiniz?
Memnunuz onunla.
Ateist biri Cumhurbaşkanlığına aday olsaydı oy verir miydiniz?
Ben oy verirdim.
Neden?
Çünkü herkesin dini inancı kendinedir. İster inanır ister inanmaz o kişiyle Tanrı arasındadır. Ya da inanmamasa bile kendisini bağlar. Bir başkasını ilgilendirmez. Önemli olan o kişinin icraatlarıdır. Bir ülkeye Cumhurbaşkanı kişi geldiği zaman onun icraatlarına bakılması gerekiyor. Din inancına, mezhebine, kimliğine bakılmamasına gerekiyor. Yani bakılmamalıdır. Bence doğru olan budur. Toplumun ön yargılarının kırılması gerekiyor artık. Bir insan isterse Müslüman olabilir, ateist olabilir, Hristiyan olabilir, isterse Yahudi olabilir. Sen onun dini kimliğine bakılmamasıdır. O kişinin icraatına bakılması gerekiyor. Bir ülke böyle gelişir. Sen o kişiye ateizm ya da daha Yahudi ya da Hristiyan olduğu için ya da Müslüman olduğu için ayırırsan bir ülke zaten parçalanmaya mahkum kalır.
Ateist bir adaylığını koysaydı oy verir miydiniz?
Yani sonuçta kişinin dini görüşünün ya da herhangi bir dine inanıp inanmadığı benim için çok da önemli değil. O kişinin gerçekten karakteri, bu millete hizmet edip edemeyeceği benim için önemli olurdu. O yüzden kişinin ateist mi, Müslüman mı ya da işte deist mi olduğunun bir önemi yok. Önemli olan bu millete hizmet edip etmeyeceği.
Ateist biri Cumhurbaşkanlığına aday olsaydı oy verir miydiniz?
Yani herkesin inancı kendine diye düşünüyorum. İnanç konusunda her insanın, her bireyin hür olduğunu düşünüyorum. Eğer ülke için güzel şeyler yapacağına inansaydım <laughs> verirdim.
Ateist biri Cumhurbaşkanlığına aday olsaydı oy verir miydiniz?
Kesinlikle verirdim.
Neden?
Çünkü ülke yönetmenin dini, inancı, mezhebi olmaz. İnsanı sevmektir. İnsanı sevmek için bir dine sahip olmak gerekmiyor. İnsanı sevmek insanın iç duygularındandır, yetişme tarzındandır. O yüzden dolayı kesinlikle veririm.
Ateist birisi Cumhurbaşkanlığına adaylığını koysaydı o kişiye oy verir miydiniz?
Eğer bana güzel nedenler sunarsa neden olmasın? Veririm tabii.
Ateist biri aday olsa Cumhurbaşkanlığına oy verir miydiniz?
Hayır.
Neden?
Vermem. Neden ateist birine vereyim ki? Yani normal dine Türkiye'yi kurtarabilecek birine verirdim. Şu an Türkiye zaten kötüye gidiyor. Ve kötüye gidecek hala öyle zannediyorum. İnsanlar aç ve bu belli oluyor. Yani Türkiye'yi kurtaracak birine verdim.
Bunun için dindar olması mı gerekiyor sizin için?
Hayır. Dindar olması gerekmiyor.
Ateist olmaması gerekiyor.
Ateist olmaması gerekiyor. Yani Allah'ın var olduğuna inanacak.